Sakarya'dan taraftan herkese merhaba, ben Raif Ugan. İnanılmaz keyifli bir hafta geçirdik geçtiğimiz hafta. Sakaryaspor'umuz dört iki galip geldi. Sivas Belediyespor'u yendi. Aslında galibiyetten çok, hatta haftayı galip kapayıp ligin ilk yarısını lider olarak tamamlamak ve hatta dört puanlık farka rağmen beni en çok sevindiren neydi biliyor musunuz? Çok uzun zamandır Yeni Sakarya Atatürk Stadı'nı bu kadar dolu, bu kadar coşkulu görmemiştim. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Geçtiğimiz hafta başlayan o coşku ve tutku kendini statta da belli etti. Hadi gelin şu hikayeye kısaca bakalım.
Ama o kadar çok mutlu ediyorsunuz ki bizi anlatamam yani size. Yarın insanlarda da göreceksiniz zaten. Biz tribünde daha çok durduğumuz için sırtımız arkaya dönük oluyor. İnsanların o yüzündeki mutluluğu, sizin vermiş olduğunuz o enerjinin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu bilseniz, yani oradaki insanların şeyini görseniz, ruh halini görseniz gözlerinden anlarsınız.
Bu takım birçok totemi kırdı. Biraz evvel de inşallah yarın onu da kıracak.
İnşallah.
Sizlerin sayesinde.
İnşallah yarın e, maçı kazanıp hep beraber statta böyle bu coşkuyla, bu tutkuyla kutlarız yarın galibiyeti.
Ön direğe doğru Ali Özgün. Kafa vuruşu ve gol! Ali Özgün golü buldu.
Bir tarih yaşattınız. Sakarya bunları çok özlemişti. Bugünleri çok özlemişti.
Size de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu on dokuz maçlık kulüp tarihi rekorunu kırdınız. Bunu otuz sekiz maça çıkaracağız. Şüphemiz yok.